Öncelikle herkese selamlar. Bugün zamanında bayağı ilgi gören ve Minecraft'a rakip olacağı söylenen Hytale hakkında konuşacağız. Oyunumuz 2018 yılında tanıtılarak bayağı ses getirmişti. O dönemler oyuncular Minecraft'ın monoton halinden sıkılmış ve güzel güncellemeler gelmediği için kızgınlardı. Hypixel de bunu fırsat bilerek Minecraft'ın yarattığı imkansızlıkları aşmayı amaçlayarak kendi oyununu yapma kararı aldı. Her şey bu noktaya kadar güzel gidiyordu. Oyunculara en az Minecraft kadar eğlenceli ve Minecraft'tan daha çok şey yapabileceğiniz daha renkli bir dünya tanıtılmıştı. Bu durum beraberinde beklentileri de yükseltmişti. Çünkü Minecraft'ın bir eksiği değil fazlası olmayı amaçlıyorlardı. Oyunun ne zaman çıkacağı söylentileri de aldı başını gitti. Oyunu geliştiren ekip ilk başlarda 2021 yılında çıkabileceklerini söylese de daha sonra Hypixel stüdyosunu Riot Games'in satın almasından dolayı yapım ve vizyon değişikliğine gitmek zorunda kaldılar. Oyun her şeyiyle daha iyi bir oyun motoruna aktarılıyor ve her özelliği üzerinde artık daha iyi ve uzun çalışıyorlardı. Özellikle Minecraft'ın yeniden popüler olmasından ve kendini geliştirmesinden dolayı Hypixel daha basit ve eksik bir oyun çıkarmaktansa Minecraft'ın üstünde bir oyun çıkarmayı tercih ettiler. Bu durum beraberinde oyunun önümüzdeki 10 yıl içinde anca çıkacak olmasına ve oyuncuların artık hevesini kaybetmesine neden oldu. Yani şöyle söyleyeyim, GTA 6 muhtemelen bu oyundan önce çıkabilir. Zaten artık kesin şu tarihte çıkarız falan demiyorlar. Baştan bir Minecraft yarattıkları için yapması ve bitirmesi de epey zor olacak gibi. Bizleri bu kadar uzun beklettikten sonra umarım gerçekten güzel bir iş ile gelirler önümüze. Aksi takdirde bu kadar ilgi görmüş bir projeyi ölü doğmuş bir proje haline getirebilirler. Oyun için söylenen tüm bu haberler doğruysa 10 yıl içinde bir oyun göreceğiz. Bu proje batar mı batmaz mı bilmiyorum ama yapım ekibinin acelesi yok gibi duruyor. Sanırım Riot Games arkalarına aldıkları için işleri daha rahat yürütmek istiyorlar. Aslında belirsizlik yaratmasalar ve oyuncuları daha sık bilgilendirip gösterseler daha iyi olur. Ancak nedense yapmıyorlar. Neyse, işin sonunda çıkar mı çıkmaz mı bilemeyiz ama sizlere tavsiyem oyun çıkana kadar kendinizi uyku moduna almanız ve bu oyun hiç yokmuş gibi yaşamanız. Bir gün belki ansızın önümüze düşer. Bu videoluk bu kadar dostlar. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.